Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Heidi masalını anlatacağız.
Heidi masalına hoş geldiniz.
Bir zamanlar Heidi adında anne ve babasını kaybetmiş bir kız çocuğu varmış. Teyzesi büyük babasıyla birlikte yaşaması için onu Alp dağlarına getirmiş. Huysuz ve yaşlı bir adam olan büyük babası ilk başta Heidi'den hiç hoşlanmamış. Ama Heidi'nin iyi kalbi yaşlı adamı yumuşatmış ve sonunda onu sevmeye başlamış.
Heidi, ne yapıyorsun orada? Gel bakalım. Heidi, koyunlarla mı oynuyorsun?
Bak büyük baba, ne tatlı bir koyun.
Öyle mi?
Evet. Tıpkı senin sakalların gibi çok güzel tüyleri var.
Bütün gün tepelerde gezip duran Heidi, Peter adında bir keçi çobanıyla arkadaş olmuş. Heidi'nin teyzesi üç yıl sonra geri dönmüş ve Heidi'yi zengin bir aileye götürmüş. Bu ailenin tekerlekli sandalyede yaşayan kızlarıyla ilgilenecek genç bir yardımcıya ihtiyacı varmış. Kızın adı Clara'ymış. Ve çok geçmeden Heidi ile Clara çok iyi arkadaş olmuşlar.
Clara, seninle çok iyi bir arkadaş olduk.
Fakat zaman geçtikçe Heidi büyük babasını özlemeye başlamış ve dağlara geri dönmeye karar vermiş. Büyük babası ve Peter Heidi'yi gördüklerine çok sevinmiş. Heidi arkadaşı Clara'yı da unutmamış, ona mektuplar yazmış. Bir yıl sonra Clara Heidi'yi ziyaret etmiş ve birlikte daha çok zaman geçirmeye başlamışlar. Peter bu durumu çok kıskanmış. Bir gün Clara'nın tekerlekli sandalyesini alıp dağdan aşağı atmış. Bunu öğrenen Clara da tekerlekli sandalyesi olmadan yürümeye çalışmış ve başarmış. Ailesi Clara yürüyebildiği için çok mutlu olmuş. Heidi'ye minnettar kalmışlar. Derslerine yardım etmeye ve onun için güzel bir ev yaptırmaya söz vermişler. Clara da Heidi de çok mutlu olmuş.
Haydi Clara, birlikte derslerimizi çalışalım.
Ve Heidi, Peter, Clara hepsi mutlu bir hayat sürmüşler. Bu masalımız da burada bitti.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.